Forvet gerekiyor. Bence tam alabiliyorlarsa elli beş milyon eurodan bahsediyoruz yani piyasa değeri. Eğer alabiliyorlarsa isabetli bir transfer olur. Eyüp abi geldi gitti. Bir hayalet gibi girdi <laughs> karanlıklar arasında.
Herhalde e, arabada galiba. Arabada mıydı? <laughs> Anlamaya çalıştık ama.
Abi karanlık bir ortamda sadece yüzünü gör. <laughs>
Ama ha böyle gelecekti. Onu ayarlamaya çalışıyormuş demek ki.
Evet.
Herkese iyi akşamlar, iyi geceler.
Hoş
İyi
İyi geceler Eyüp, hoş
geldin.
geceler Eyüp abi.
geldin.
Ekip sağlam. Ho- e, Selahattin abi selam, hocam selam.
Selamlar abi, hoş geldin.
Sesim geliyor mu size?
Eyüp.
Geliyor geliyor Eyüp'üm, gayet iyi.
Geliyor geliyor.
Çok çok uzun kalamayacağım.
Şimdi
Şu an araçtayım. Yolda sağ olsun giderken bir Radyo Spor dinleyicisi bizi tanıdı. Sağ olsun arabasını aldı. Şu an e, teşekkür ediyorum kendisine de. Şimdi dün aslında bu bilgiyi almıştım. Ben Romelu Lukaku transferiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. E, dün bu bilgiyi almıştım. Bir, e, açıkçası e, söz verdiğim için de hiç kimseyle paylaşmadım. Fakat tabii bu bilgi başka gazetecilere de gitmiş durumda. Onlar da Galatasaray dünyaca ünlü bir golcüyle görüşüyor vesaire diye paylaşımlar yapmaya başlayınca aradım tabii ki kaynağımı ve şunu söyledim. Yani ben, bana paylaşma izni vermiyorsun. Bir iki saate birileri paylaşacak dedim. Ben paylaşayım dedim. İyi o zaman paylaş dedi. İzni aldık ve Lukaku haberini paylaştık. Evet abi. Gündüz gidelim. <laughs> Evet abi. Bir yandan da araçtayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee,
Ee, Eyüp peki kiralık mı tapusuyla mı?
kiralık satın alma opsiyonu kiralık. Çünkü bir diz sakatlığı olduğu söyleniyor. Bu diz sakatlığından kaynaklı olarak e, açıkçası e, Galatasaray yönetimi onu önce bir test etmek istiyor. Yani ikinci bir Falcao faciası olmaması e, için böyle bir düşüncesi var. Rakamlar biraz yüksek. Daha tam teyit ettiremediğim için rakamları söylemeyeceğim ama satın alma opsiyonlu kiralık olarak düşünülüyor. Devre arasında yetişirse, devre arasında olacak, olmazsa Icardi zaten tutunması çok zor gibi gözüküyor ki Lukaku Icardi de muazzam olur bu arada. Hiç de fena olmaz. Kalsa da Lukaku'yu tutarsın zaten. O anlamıyla da bir sıkıntı yaratmaz. Ben açıkçası e, muazzam bir transfer olacağını düşünüyorum ama detaylı bir sağlık kontrolünden geçmesi lazım ve kesinlikle ve kesinlikle e, yapılacak kontrat Galatasaray'ın e, şartlarına uygun olması lazım. Yani beş milyon euronun üzerinde verilecek ücretler Galatasaray'a sıkıntı yaratır. Yani kabaca e, bu şartlarda vereceğim bilgi, verebileceğim bilgiler bu. Haber doğru arkadaşlar. Direkt e, görüştüklerini, hatta iki kez temas kurduklarını ve birkaç gün içerisinde bir kez daha görüşeceklerini de yine bilgi olarak aktarayım sizlere.
peki rakam veremiyorsun ama anladığım kadarıyla.
Evet.
Duyamıyorum Musa.
Rakam veremiyorsun anla-, anladığım kadarıyla diyorum.
Rakam, rakam benim e, yani duyduğum bonuslarla beraber dört milyon euroyu buluyor ama onun üzerine çıkılırsa hadi diyelim işte şampiyonluk falan beş milyon euronun üzerine çıkarsa bu iş olmamalı düşüncesindeyim.
Ben de.
Anladım.
Şöyle, e, Lukaku tamamen tekniğiyle değil, e, gücüyle defansları ezen, ezen bir oyuncu olduğu için diz sakatlığı önemli bir hadise burada. Ama Eyüp abinin söylediğine göre Galatasaray yönetimi herhalde ince eleyip sık dokuyacak bu konuda. Falcao benzetmesi birebir eşleşebilir mi? Çünkü Falcao bizim tapulu futbolcumuzdu. Bu kiralık. Yani en nihayetinde performans vermediğinde e, elinden çıkarma gibi bir derdin yok. Denenebilir, alınabilir bir risk. Büyük bir isim.
Bir, ya bir de kiralık alacaksın. Tabii Dele Alli gibi de olabilir yani. Ama işte Icardi gibi de olabilir. Kiralık alacağın için opsiyonları da sende olacak. Açıkçası bence mantıklı bir hamle gibi duruyor. Ama tabii şartlar, koşullar ne olacak, parasal anlamda neler yaşanacak onları çok kestiremiyorum. Onları biraz daha araştırmamız gerekiyor. Ama işte Özgür Sancar paylaşmış, Serhan Türk paylaşmış, birkaç kişinin daha paylaştığını gördüm. Galatasaray dünyaca ünlü bir golcüyle görüşüyor ki dün bunu ilk olarak ben paylaştım. Canlı yayında bana WhatsApp'tan geldi bu bilgi. Ee, onun sonrasında bu paylaşımlar geldi. İsmi de açıklayalım. Zaten bazı arkadaşlarımız doğru tahmin etmişlerdi. Lukaku yazanlar da vardı hocam, Selahattin abi. Onları da tebrik ediyorum. Ee, Galatasaray'ın temas kurduğu oyuncu Romelu e, Lukaku olur mu olmaz mı? İlerleyen günlerde göreceğiz. Size iyi yayınlar diliyorum.
Eyüp abi çok kısa.
Pe- Peki Eyüp, dur bir soru gitmeden bir soru sorayım.
Çok, Eyüp abi çok kısa. Dembele rafa mı kalktı Dembele?
Hayır ama Dembele'deki problem şu. İngiliz kulüpleri de devrede ve Lyon e, devre arası gelmesine izin vermiyor.
Anladım.
Depay'da da şöyle bir gelişme var.
Ee,
Bu arada hepsiyle de temas var yani devam ediyor. Yani hangisi olursa mesela Galatasaray e, Icardi ile de görüşüyordu ama başka oyuncularla da görüşüyordu. Icardi oldu. Yani bu biraz şans meselesi.
yani Haji Wright işi de daha ortadan kalkmış değil o zaman Eyüp, doğru mu?
Yok, kesinlikle kalkmış değil. Haji Wright, bir de şu var yani Galatasaray Haji Wright ve Lukaku'yu aynı anda da alabilir. Gomis'le Seferovic'ten çıkarsın, Haji Wright ve Lukaku'yu aynı anda alırsın. Icardi zaten sezon sonu yani kalmak istiyor. Doğruymuş bu. Ama yani açıkçası e, tutamazsan, çünkü on üç milyon euro Icardi'ye para vereceksin. Düzeltiyorum, Paris Saint-Germain'e para vereceksin. Bir de sekiz buçuk milyon euro bu adamın parası var. Ne etti arkadaşlar? Buradaki e, bizim dinleyicimiz de elini böyle şey e, yapıyor, böyle o yapıyor.
yirmi iki milyon.
Fenerbahçeli kendisi bu arada. Şu an hayretle transferleri dinliyor. Sevgili kardeşim, ama tabii Fenerliler de bizim kardeşimiz. E, yani şimdi Icardi'ye on üç artı sekiz veremezsin, mümkün değil.
E, bu bağlamda işte Dembele, Depay, e, bu klasmanda, Lukaku klasmanında transfer yapmak.
Doğru söylüyorsun.
Bir daha söyle.
Peki şu
Depay, Depay çok mükemmel bir oyuncu. Kim alırsa.
Görüyorsunuz halk Depay'ı istiyor. Gerçi Fenerlisin sen, bizim için iyi bir şey ister misin?
Galatasaray için isterim. İstemiyorum.
Aa, bak bizim takımımız diyor. Öyle aynı zamanda Sivaslı. Neresinden?
Koylisarlıyım.
Koyluhisar Musa hemşerimiz çıktı. Beni şu an eve bırakıyor sağ olsun. Yolunun üzeri olmadığı halde.
son, son, son bir şey soracağım. Son bir şey soracağım. Ondan sonra e, seni bırakalım.
Yalnız şu yayını beğenin arkadaşlar. Hem Derin Haber'den beğenin hem buradan beğenin. Bakın yılın, daha doğrusu devre arasının transfer bombasını patlatıyoruz bu kanalda.
Evet. Son bir şey daha soracağım. E, kiralıktan sonraki satın alma opsiyonu konuşulan rakam elli beş milyon bonservis bedeli olduğu konuşulan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Ya Musa Allah aşkına o elli beş milyon euro orada baktı, yazdığına bakma yani, öyle bir para yok.
Hani
Falcao'yu da Galatasaray satarken otuz beş milyon euro yazıyordu. Kimse verir mi Falcao'ya? Yani Lukaku için o, o para gerçekçi bir para değil yani. Öyle bir para yok yani.
evet.
Dele Alli de biliyorsun yüz milyon euroydu bir aralar.
Rakam
Doğru.
anladım. Teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben müsaade istiyorum.
Görüşürüz. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz katkı.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz katkı için Eyüp abi.
Rica ederim, ben teşekkür ederim ortak yayın için.
Evet arkadaşlar, Eyüp Yıldız'ın bilgileriyle e, konuştuk. Biraz Lukaku'yu değerlendirelim. E, e, oradan sonrasında da Hatay maçını da konuşacağız. Ve diğer transfer adam.
Abi sakat sa- sakatlık mevzu çok önemli. Hakikaten e, iyi bir taramadan geçirip ki yani bu bakın çok da problem değil. Şöyle çok problem değil. Aynı benzer bir sakatlığı, diz sakatlığını Aboubakar da